Herkese selam. Bugün sizlere kaanflix ve bazı yayıncılar yayınlarında nasıl bunun gibi, bunun gibi ve değişik değişik eğlenceli filtreleri nasıl kullandıklarını kısa bir videoda anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bize gereken şöyle geçeyim. Bize gereken bir program var. Program Snap Camera. Böyle. Programımız bu arkadaşlar. Öncelikle bu programı internetten indir yazarak direkt indirebiliyorsunuz. Kendi sitesi üzerinden. Snapchat'in bir eklentisi olarak indiriyorsunuz zaten. Snapchat'in yaptığı bir program. Snapchat filtrelerini istediğiniz gibi buradan aratarak kullanabiliyorsunuz. Mesela. Yani yazdığınız çoğu şeyde bir filtre çıkar. Öncelikle bu programı indiriyoruz. Diğer gereken şey de bir video kamera tabii ki de. Yayınlarınızda webcam koyabilmek için. Bu kameranın oyun yayını yapıyorsanız 60 FPS olmasına dikkat etmeniz lazım. Yani 30 FPS yayınlarda yani kameranız 30 FPS olursa yayınınızı 60 FPS yapmaya çalıştığınız zaman çok kötü drop giriyor videoya. Yani videonuz 15 FPS'e kadar düşebiliyor yayınınız. Videonuz her şey olabilir. Minecraft gibi oyunlarda bunu pek rastlamadım ama FPS'in önemli olduğu hikayeli oyunlarda, grafikleri güzel olan oyunlarda genelde rastlıyorsunuz böyle şeylere. Yani kameranızda ekran kaydınızın hertzinin ve FPS şeyinin aynı olması gerekiyor. Aynı sayı, aynı yani ikisi de 60 FPS olması gerekiyor. 1.60 FPS olacaksa. Ondan sonra gereken diğer şeyimiz de OBS. OBS'ten OBS'i önce açmayacağız. Önce Snap kamerayı açacağız. Ondan sonra OBS'ten kamera mesela nerede? Video yakalama aygıtı. Buradan Snap kamerayı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Normalde USB kamera veya neyi kullanıyorsanız o olmalı. Buradan Snap kamerayı seçeceğiz. Seçtiğimizde şu şekilde kamera gözükecek. Bizim burada favorileri eklediğimiz şeyler oluyor. Mesela bu favori de benim. Şuradan favorileri tıklıyoruz arkadaşlar. Burada birkaç tane favori var. Buradan bunlara kısa yol tuşları ekliyoruz. Ve bu program alttayken Snap kamera buradan bastığımızda böyle basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan ses efekti falan da ekleyebilirsiniz aynı kısa yol üzerine. Bu şekilde değişik değişik sesler de yapabilirsiniz. Mesela Cyberpunk olayı. Kaanflix'in yaptığı. Tam filtresini bulamadım ama bunu siz araştırıp bulabilirsiniz güzel bir şekilde. <laughs> Pardon. Heh, tamam şimdi oldu. Buradan gelip şu çıkışı, videodan çıkışı 30 FPS yapabilirsiniz. Yani internetiniz desteklemiyordur veya bu eğlenceli filtrelerle yapmak istiyorsunuzdur yayınınızı. Buradan gelip bunu 30 FPS'ini yaparsınız. Mis gibi filtrelerle hiç takılma, drop olmadan, bir şey olmadan kullanabilirsiniz. Ama 30 FPS ben yani Bu filtreleri güzel kullanabilecekseniz yapın tabii ki ama öbür türlü ben 60 FPS taraftarıyım. Bu filtreleri kullanmasam olur ama çok kişi bu kaanflix bu filtreleri nereden yapıyor, nasıl yapıyor falan, cevabı da yok internette Türkçe olarak yani. Türkçe olarak çok az kişi çekmiş bunun videosunu. Ben de çekmek istedim bildiğim için. Öyle bilgimi aktarmak istedim size. Bu video size yardımcı olduysa videoya bir like atabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, yorum da atabilirsiniz. İsterseniz Discord sunucumuz var aşağıda. Oradan katılıp akşam yayınlarımıza katılabilirsiniz. Minecraft yayınları yapıyoruz. Lav yükseliyordur, Survival'dır, ev yarışlarıdır. Böyle bu gibi aktivitelerde bize katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geçeyim. <clears throat> Videoyu yararlı bulduysanız tekrar dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.